Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz <laughs> yerinizdedir. Bugün uzun bir aradan sonra değil herhalde. Dün video attım. Dün video attım. Ee, karşınızdayım. Ee, yanımda Yusuf var. Niye ben böyle ölü gibi giriş yaptım videoya bilmiyorum. Neyse. Yusuf nasılsın ilk öncelikle? Bir buçuk santimli hoş geldin. Ne yapıyorsun bakalım? Pu diye giriş yap bakalım.
İyi abi.
Sembolümüz olan pu. Sağ bir adam atlıyor. Ee, sesin az geliyor, haberin olsun hala.
Aynen sesimde sıkıntı var Ahmet abi.
Klavye sesi bir tık ee, sesi gelebilir gençler. Klavye değiştirdim biliyor musunuz? Zengin olduğum için direkt e, Blue Switch'e geçtim. Memnun muyum? Ee, daha yeni aldım. Yeni aldım.
Daha belli değil.
Aynen. Tek sıkıntı. Oğlum bir mermim var.
Helal be. Adamla taktak kaldı.
Dur şunun hemen altısını alayım bir.
Pompik. Mermi.
I need a backpack.
beş el altı kalmamış lan ibine. Bizim adam var şurada, bir dakika. Bu gerçek gibi ya. Burada gerçek adam var abicim, gelsene.
Arkandayım biraz.
Güzel çaldın ha.
Aldım.
Oğlum silah sal da.
Ya verebilir. Vere. Tamam abi gel bunu.
Tamam tamam boş ver.
Pompik ver. Pompik.
Ben A K buldum, A K. Scope'suz oynuyorum ya.
Yok abi adam gel.
Eee gençler siz nasılsınız? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Artık sokağa çıkma yasağını yavaş yavaş şey yapıyorlar. Yani elden salıyorlar. Yani Yusuf, P U B G Mobile hakkında ne düşünüyorsun? Sana biri P U B G Mobile deyince aklına ne geliyor?
Aklıma ne geliyor? Ee, vallahi sen geliyorsun.
Mikrofona yaklaş da söyle.
Geliyor sonra.
Ben niye geliyorum? Bir dakika, ben ne alaka? Oyunla benim ne alakam var?
Vallahi sen geliyorsun.
Efe.
Bak dediğinde sen geliyorsun.
Abicim sesin az geliyor. Bak mikrofona yaklaş biraz.
Sen, sen geliyorsun aklıma.
Ya tamam, benim gelme amacım ne yani? Niye ben? Niye başka biri değil? Benim ne alakam var oyunla?
Sana setin var Ahmet abi.
Efendim?
Daha güzel. Maskara setin var Ahmet abi.
Maskara setim yok oğlum, ben bunu çaldım birinden. Çaktırma, niye öyle diyorsun? Sonra bakacaklar hesapta maskara seti yok. <laughs> Çaktırma oğlum bak.
Ama ben de
Çaldım bunu yerine. Fakiriz biz oğlum.
Ha, adam var. Aldım.
Bot bot. Sen bana bir scope versene bot kankam.
Burada var. Ay, ben
I got supplies.
Sıkıntı yok abicim. Hadi gidelim. Hadi gidelim de rush'a çıkalım. Sıkma sıkma sıkma.
Gördüm bir.
Başka takım aldı, bin bin bin.
Gel gel abi.
Aldım abicim onu. Arabadan in, arkaya gel. Nereden sıkıyor ibine? Bin arabaya.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Arabaya bin, kaçacağız. Ar- Bina Toki'lerin arkasına. Bin bin bin. Klavye sizi bir tık gelebilir arkadaşlar. Ya arkadaşlar demek ki pek şey yapamıyorum ya. Sevmiyorum ben. Ama diyemem lazım. Lazım. Adam ortada kaldı oğlum zaten.
Çok iyisin be.
Adam ortada kaldı. İyisini adam illa ölecek.
Ben M dört var. Alabilirsin.
Var bende abicim, var. Buradaki üç tane loot var, gel. Egemen bu saniyeleri yazma, ben seninle görüşürüm oğlum. Sen bitersin. Drop da gidebiliriz ya. Drop mu gidelim? Bende mi öyle?
Bende de öyle. Aa.
La drop yok. <laughs>
Ana drop var abi tabi.
Ha tamam. Oğlum uzaktan drop yere girmiş gözüküyordu. <laughs> Bak videoyu izlersen görürsün. Gel al M iki yüz var abicim. Oğlum bana salma, sen aç. Dur şu
Gel.
ağaçta biri. Tamam, ağaçtaki kaldı. Onu bana salsana.
Marked a location.
O illa çıkacak.
Tamam.
Lan ben niye sprey atamıyorum? Bir dakika. Bir dakika, benim farenin hassasiyeti bozulmuş. Arabadakini sen arabayı patlatsana Toros'u.
Arabayı
Oğlum gel ya. Aha şu ne lan, bot mu? Kankam senin burada ne işin var?
abi üç kişi indirdim ben.
La bot yok.
Bence
Burada ses var.
geldim.
Bu gerçekti büyük ihtimalle. Gelişi falan, D P tutuşu gerçek gibiydi. altı x oy severim.
Ee, adam orada.
Tamam al.
Adam orada. Adam
Alıyorum. Aldım. Çok güzel, çok güzel.
adam.
Çok güzel. Onu ben gideyim bir lootuna bakayım ya.
Ama öldü.
beş elli altı.
İndirip
Oğlum ya. Drop sisinin içinden sıkıyordum neyse. Aa, karşı tepe shelter. Diğeri bana bakıyor. Diğeri.
Ulan
Ya abi sprey atamıyorum bugün. Kaskın yeleğin zararlıysa şunların şeyine bak.
Gel abi gel abi.
Azeri kardeşlerimizi vurduk az önce. Aa, susturucu mu? Alırım. Azeri kardeşlerimize de neçe selamlar olsun.
Al var abi, al, al var.
Ellerinize sağlık. Yok, av kullanmıyorum ben. Kompu var bunun, alırım.
Ha, aynen çıkalım ya. Sıkıntılı oldu burası. Burası. Ya da bunları basak mı Ahmet abi? Zaten kask yelekleri yok.
Yok basma, riske atmayalım hiç.
Arabalarımız uzakta ama nasıl alacağız?
Hmm. Bizim araba neredeydi? Gel.
O da Ahmet abi.
Watch out! Watch out!
Gel gel gel.
Tutma Ahmet abi. Bizim, benim arabaya gel. Benim arabaya.
Bin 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 bin.
Ben bastım dedim.
Bak adamlar tepeye çıkıyor. Oğlum bizim birinci olmamız zor ya. Ben bir de sprey atamıyorum, hassasiyetlerim değişmiş. Fareyi çıkarttım taktım bugün, acaba ondan mı?
Girme Ahmet abi var.
Gençler sizce ondan mı?
Bence de o.
Oha kastı. Ondan da olabilir. Adam üstümüzde bak.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Gel gel gel. Gösterme, bombalıyorlar.
Ben onları sağdan sen.
O ben öldüm.
Lan.
Evet bana vurdu.
Vallahi öldürme onu. Alırsın Ahmet abi, bir kişi daha var dağda. İstiyorsan bana gel, ben sprey
Bana sen orada bir yerde pussan abici.
tutuyorum, tutuyorum. Sana doğru geliyorum. Onu bitir istiyorsan Ahmet abi, arkasına arkasına.
Gel beni kaldır.
Bitir onu, gel beni kaldır.
Bitiremiyorum ki. Ya siktir ya. Uf, güzeldi ya gene de sonuçta bir <laughs> bombaya mı öldü o? Bir dakika. Rakibi izle.
Bomba yok ya.
Yusuf'un sana mı geldi kill?
Kim öldü? Aa, aynen bomba ölmüş, bomba ölmüş. <laughs> Neyse, güzel videoydu ya, eline sağlık. Geldiğin için sağ ol abim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala abone olup like atmıyorsunuz. İkisini de yaparsanız güzel olur. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bunlar da Türkmüş lan. Ha bunlar farklı tamam. Onları vurmuşlar. Neyse, Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.